Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara Suresi altmış yedinci ayeti kerimede kalmıştık. Bakara Suresine ismini veren inek kıssasının anlatıldığı bölüme gelmiş olduk. Kısa özetle şöyle ayrıntıya girmeden anlatacağım. Musa Aleyhisselam'ın kavmi içerisinde bir adam öldürülüyor ve öldüren katil gizleniyor ve bu olay başka masum bir insanın üzerine yıkılmaya çalışılıyor ve bu olayın çözümü için Allah Celle Celaluhu bir inek kesmelerini emrediyor. O andan itibaren ayetlerden anlamaya çalışacağız. altmış yedinci ayeti kerimeden itibaren. Bismillahirrahmanirrahim. Ve idhani kâle demişti ki Musa, Musa demişti ki li kavmihi, kavmine, İnnallah şüphesiz Allah ye'muruküm size emrediyor en tezbehu kesmenizi, boğazlamanızı bakara bir inek. Yani burada nekre gelmiş herhangi bir ineği, emir çok basit. Allah Celle Celaluhu sizden bir inek, herhangi bir ineği boğazlamanızı, kesmenizi, kurban etmenizi emrediyor. İşte teslimiyet çok önemli. Burada Allah emretti diye önünü arkasını sorgulamadan teslim olan Müslümanların Kur'an'da kazandığını görüyoruz. Burada da Rabbimiz net, açık, bir basit bir emir. Sizden inek cinsine giren herhangi bir ineği kesmenizi emrediyor. Galu dediler ki etettehizuna bizi edindin mi? Hüzüve, bizimle alay mı ediyorsun? Bizi alay edinecek duruma mı getirdin? Yani sen bizimle dalga mı geçiyorsun dedi Musa Aleyhisselam'ın kavmi Musa Aleyhisselam'a. Yani katili bulmak için inek kesmesini mi emrediyor Allah Celle Celaluhu? Peygamber Allah'tan aldığı mesajı size aktarmış. Ne emrediyorsa o. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam, Eûdü billah, Allah'a sığınırım. En olmak, ekune olmaktan, olmamdan minel cahilin. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Yani Allah size bir şeyi emretmediği halde ben Allah size bir inek kesmenizi mi emrediyor diyeceğim. Ve sizi alaya, dalgaya mı alacağım? Allah'la sizi aldatacağım mı? Allah adına sizi mi aldatacağım? Bu büyük bir cahilliktir ve bu duruma düşmekten Allah'a sığınırım dedi Musa Aleyhisselam. Galü dediler ki üd'u lene, bizim için dua et Rabbeke, Rabbine dua et de Yübeyyil lena mahiye. Mahiyeti nedir? Bize açıklasın. Yani o ineğin mahiyeti nedir? Bakın bir inek kesmeyi emretti Allah Celle Celaluhu. Herhangi bir ineği kesseler, boğazlasalar iş bitecek. Ama işi zorlaştırıyorlar. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam, innehu yekulu, şüphesiz o diyor ki Allah Celle Celaluhu yekulu diyor ki inneha bakaratun, o inek la faridun, ne yaşlıdır ve la bikr, ne de gençtir. Yani ineği sınırlandırdı. Önceden bir önceki ayette yaşlı da kesse oluyordu, genç de kesse oluyordu. Ama şu an ne oldu? Yaşlı da değil, genç de değil. Avanun beyne zalik. İkisi arası. Fef'alu ma tu'merun. Artık emrolunduğunuz şeyi yapın. O ineği kesin. Yani ne yaşlı olsun ne genç olsun. Galu dediler ki, kavim yine devam ediyor ukalalığa. Üd'u, dua et, lena, bizim için, Rabbeke, Rabbine dua et. Yübeyyin lena, açıklasın bize, mâ levnuha, onun rengi ne? Onu da açıklasın. Yani herhangi bir renk, herhangi bir inek, yaşlı genç fark etmiyor. Kesseler oluyordu. Gitgide kendi alanlarını sınırlıyorlar. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam, innehu yekulu, Allah Celle Celaluhu diyor ki, inneha bakaratun, şüphesiz o inek safra'u, sapsarı. Yani artık inek her renk oluyordu. Sarı, he, ne yaşlı olacak ne genç olacak, bir de sarıyla sınırlı hale getirdiler. Safra'u faki'un e, levneha, onun rengi düşürüyor. Tesurrun nazirin, ona bakanları mutluluğa düşürüyor. Yani onu bakanların e, sevindiren, onu bakanların gözlerini kamaştıran sapsarı bir inek o. Herhangi bir inekten bakın nereye geldiler. Galu dediler ki üd'u lena rabbeke, Rabbine dua et bizim için. Yübeyyin lena mahiye, onun mahiyeti nedir? Bize açıklasın. İnnel bakara, bakara şüphesiz inek teşabehe. İnekler birbirine benzer aleyna. Yani biz inekleri birbirine benzettik. Yani o nasıl sarı, nasıl olacak? Daha da açık açsın diyor. Yani bizim alanımızı aslında daha da sınırlandırsın demek istiyorlar. İşi karıştırdıkça kendi işlerini zorlaştırıyorlar. Ve diyorlar ki inekler birbirine benzer. Biz onları karıştırdık. Biraz daha ayrıntı versin. Ve inna inşaallahu lemuhtedun. Şüphesiz bizler inşallah Allah dilerse doğru yolu bulanlardan olacağız. Yani bu ineği keseceğiz demek istiyorlar. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam, innehu şüphesiz Allah yekulu diyor ki inneha bakaratun, O şöyle bir inektir, şüphesiz şöyle bir inektir. La zelulun, zelil olmayacak. Yani yıpranmamış olacak. Tuthirul arla. Yani çift sürerek, işte tarla sürerek, tapan sürerek yıpratılmamış bir hayvan olacak. Ve la teskil harf. Ve sulamada da, ekin sulamada da yıpratılmamış, kullanılmamış, yorgun olmayan bir hayvan olacak. Musellemetun, sa, sapa salim olacak. Sapa sağlam, yani salim olacak. Neyden? La şiyete fihe. Onda hiçbir şi'e olmayacak. Şi'e kendi renginin dışında bir nokta bile olmayan. Yani sapsarı dedi ya, herhangi bir renkte bir nokta bile olmayacak. Sapsarı olacak. Benek olmayacak. Galu dediler ki el-âne citte bil hak. Şimdi bize hakkı getirdin. Şimdi hakkı söyledin. Sanki şu ana kadar Allah Celle Celaluhu peygamberi kanalıyla ona farklı şeyler söylüyordu. Onlara farklı şeyler söylüyordu da ne diyorlar? Şimdi bize hakkı getirdin. Fezebehuha diyor Rabbimiz. Neredeyse ve mâ kâdû yef'alûn. Yapmayacaklardı. Neredeyse kesmeyeceklerdi. Bir inek kesmeleri emredilmişti. Bir inek, herhangi bir inek, inek yaşlı, genç, rengi fark etmiyor, e, çift sürmüş, sürmemiş, sulamada kullanılmış, kullanılmamış hiç fark etmiyor. İlk ayetteki emri yapsalardı tek inekle kurtulacaklardı. Yani herhangi bir inekle. Ama ukalalıkları onların işini gitgide zorlaştırdı ve zar zor bu ineği bulup kestiler. Ve iz hani kateltüm öldürmüştünüz nefsen bir nefsi öldürmüştünüz bir insanı. Fettâra'tum fîhâ o konuda da birbirlerinizle iddialaşıyordunuz. Sen öldürdün, sen öldürdün tarzında birbirinize girmiştiniz. Vallahu Allah muhricum mâ kuntum tektumun sizin sakladıklarınızı, sakladığınız şeyi çıkaracaktır, çıkar, çıkarandır. Fekulnâ biz dedik ki idribuhu onu vurun bi ba'dihâ. Yani o hayvanı kesinlemişti boğazlayın. O hayvandan bir et parçası alın ve o ölüye, o hayvandan aldığınız eti yatan ölü insana, öldürülmüş maktule vurun. Kezalike böylece yuhyillahul mevte Allah ölüyü diriltti, diriltir ve yurikum size gösterir ayatihi ayetini leallekum ta'kilun. Umulur ki akledesiniz. Umulur ki kafanızı çalıştırasınız. Ölü, o hayvandan kesilen bir parça eti ölüye vurunca ölü diriliyor ve kendisini kimin öldürdüğünü söyledikten sonra tekrar ölüyor hadisi şeriflere göre. Thümme kaset sonra bundan sonra kulubukum kalpleriniz katılaştı. Min ba'di zâlike bundan sonra. Fehiye kel hicareti Bir taş gibi oldu. Ev veya eşeddu kasve. Taştan daha kaskatı oldu. Yani bunu görmüşler, bunu yaşamışlar. Bundan sonra yine sapıtmışlar. Rabbimiz öyle diyor. Hala Allah'a teslim olmadılar. Hala peygamberine teslim olmadılar. Ve inne şüphesiz minel hicareti taşlardan vardır. Lema yetefecceru minhul enhar. Onlardan nehir fışkırır. Yani öyle taşlar var ki onlardan nehir fışkırır. Ve inne minha yine öyle taşlar var ki lemma yeş lema yeşşakkaku o yarar feyahrucu minhul ma onun arasından da su fışkırır. Öyle taşlar da var ki yarılır, arasından su fışkırılır. Ve inne minha öyle taşlar da vardır ki lema yehbitu min haşyetillah. Allah korkusundan, Allah'ın haşyetinden tuz buz olur. Ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir diyor Rabbimiz. Siz o taşlardan daha katı oldunuz. Allah'a karşı daha kör, daha sağır, daha dilsiz, daha vurdum duymaz oldunuz. Taştan su fışkırır, nehir fışkırır. Taş Allah korkusundan tuz buz olur. Sizin kalbinizde bir yaprak bile kımıldamaz dercesine ama Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Bilir diyor Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.